Suyun az önce söylediklerine ne diyorsun Mira?
Boş boş konuşuyorlar, oturuyorlar ne söyleyelim diye düşünüyorlar acaba. Böyle bir laf atıyorlar. Hiçbir zaman bunların gerçeği yok ki. Emel böyle, ben zannetmiyorum Emel böyle bir cümle kursun. Dün zaten jürinin yanında ne dedi? Mira'yla bir muhataplığım bile yok dedi. Bunlar diyordular ki ben olmuşum casus.
Sen gerçekten Emel'le bu konuyu oturup konuştun mu hiç?
Yok, hiç. Bugün zaten söylüyordular en iyi kermeslerin kraliçesi Emel Başkan <laughs> diye ben gittim dedim ki Emel kermesler nasıl olur? Dedi ki sadece yiyecek falan olur. Ben de bir açtım baktım arama motoruna, gerçekten kadının lafı doğruymuş. Çünkü neden ben ona inanmıyorum.
Senin bu söylediklerinden Emel'le oturup konuştuğunuzu anlıyorum.
Hayır, o konuyla ilgili çok, o konuyla ilgili gerçekleri söylemiyor.
Emel'le Mira arasında yakınlaşma olabilir. Çünkü ikisi de tek başına. Emel benim geldiğim günden beri ve daha öncesinden de itibaren hep tek başınaydı. Çünkü kimse, her gelen kendisini sevmediğini söylüyordu. Ee, Mira da şu an tek başına kaldığı için bence bir ittifak kurabilirler.
Neden böyle bir şeyler yapıyorlar kızlar artık ya? Çok sıkılmaya başladım. Emel'den gelmesinler, başka yerden gelsinler. Mesela Betül'le konuştuğumuz çok iyiydi. Yine bir laflar söyledi, onu çok özledim.
Betül'ü mü çok özledin? Gerçekten mi?
Söyleme. Ama sen söylersin.
Betül'le ilgili en çok neyi özledin?
Ne bileyim, bilmiyorum. Özlemedim.
Hadi hadi, lafı çevirme şimdi.
Hayır, özlemedim.
He, geçti o gemiler Mira, geçti.
Pişman değilim. Olup biten zaten ortada. Bizim aramızı bozanlar düşünsünler.
Sen Mira'yı özlemedin mi?
Hiç özlemedim. Niye özleyeyim ki?
Ama siz çok iyi arkadaştınız.
Hayır, ben nankör insanlarla konuşmuyorum.
Mira deyince yine gözlerin doldu.
O benim içimde başka bir şey konuşmak istemiyorum.
Onu hala çok seviyorsun, anlayabiliyorum.
Yaptıkları aklıma geldi için, yoksa sevgiyle alakalı bir şey kalmadı.
Mira hakkında bence seni başka biri etkiliyor.
Kim beni etkiliyor mesela?
Bu aralar kiminle yakın dostsan odur.
Alakası yok.
Mira ile Betül'ün arasını suyun açtığını asla düşünmüyorum. Su bana göre buradaki birçok insandan daha iyi.
Hiç onlarla vakit kaybedemiyorum.
Betül'ün Mira'ya karşı inadı kırılmayınca biz diğer butikte suyun ziyaretine gidiyoruz.
Um, uçan halıya binmek istiyorum. Uçmak istiyorum. Bir dakika, konsantre olmadım daha. Uçmak için konsantre lazım. Uç halı. Uç. Oo, uçuyor. Nasıl bu kadar erken bıraktınız? Bu kadar mı uçtu bu halı? Sen de mi Brutus? Sen de mi beni yalnız bıraktın? Halı bile bana düşman. Demek ki önemli bir insan. Dur biraz yoga yapıp, bu kıyafetim çok uygun. Yoga yapıp gidiyorum. Olur mu?
Olur tabii.
Hmm, gitsin kötülükler. Emeller gitsin, kötü emeller. Fış. Kış kış kış.
Kış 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 kış.
Sen nereye bakıyorsun öyle?
Niye geldi? Gelmemiş Allah'ım. Tam bir dakika yirmi yedi saniyedir kızlardan hiçbiri etrafta yok. Ne kadar huzurlu bir yer. Kuş sesleri geliyor. Çık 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 çık. Bir dakika kırk beş saniye topuk sesi geliyor. <laughs> Geldi.
Bak kimler geldi.
Kim?
Sevmediğim ayak izi pıtır pıtır geldi. Hiçbir topuk tıkırtısı bu kadar itici çalamaz diye ben de yavaştan sündüz gibi gidiyorum. Hayır.
<laughs> Nereye gidiyorsun sen? Gel buraya.
Aa, siz barıştınız mı yoksa?
Sen Emel'den ne laflar getirmişsin? Beni de oturtturuyorsun.
Kirlendirdim. Mira Hanım, Emel'e gitmişsiniz, bana kol kanat ger demişsiniz.
Efendim Su Hanım. Sen ne kadar da gidiyorsun. İlk başlarda Emel'in laflarına inanmıyordunuz. Şu an Emel'in laflarına inanıyorsunuz.
Şahitler var.
Kim şahit?
Herkes
Herkes kim oluyor? Say bakayım.
var. Bu olayın şahitleri var. Onlar kendilerini isterlerse zaten jüri karşısında açıklarlar.
Tamam, jüri karşısında açıklasınlar bakalım jüriler karşısında o şahitler, tamam mı?
Tamam.
Benim de o zaman lafım vardır. Eğer kimse açıklayamazsa, eğer kimse açıklayamazsa o zaman sizin gerçek yüzünüz ortaya çıkar ki ne kadar yalan yanlış laflar kullanıyorsunuz.
Zaten senin lafın olmadığına ne şüphe? Ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Emel söyledi. Ben mi söyledim? Git Emel'e sor.
Emel'in ne zaman lafına inanmışsınız ki şu an bu kelimelerine, bu laflarına inanıyorsunuz?
Ben şu anda bu olayın üstündeyim. Adeta bir dedektif gibi.
Merhaba Miracığım, nasılsın?
Merhaba çiçekli kız.
Aşağıda kıyamet koptu yine. Emel'le Su birbirlerine girdiler. Betül oradan geldi ekstra. Emel daha fazla işte su- e, suyun üzerine gitti.
Bir de bir şey söylemişler. Ben sabah Emel'i çekmişim kenarda. Demişim ki artık sen bana kol kanat ol.
Kim demiş bunu?
Sen de buna şahitmişsin.
Sen kimden duydun bunu?
Bana diş ses söyledi.
Sen bugün burada biz siz e, bu kermes konusunda beraber konuştunuz ya. Hani nereye gidelim?
Tamam.
Emel dedi ki ben herkese her yere giderim. Sonra siz burada içeride baş başaydınız, böyle bir şeyler konuşuyordunuz.
Tamam.
Hatta gülüştünüz.
Kermesle ilgili.
Ben bu şekilde dile getirdim. Demek ki o şekilde yansımış dışarıdan da. Yani dış ses benden duymamış da olabilir bunu.
Görüyorsunuz. Ben ne dedim? Bu da şahitlerden bir tanesi. Ben sadece kermesi sordum. Bitti gitti.
Bu iddiayı az önce Su ortaya attı. Hatta kendisi şahitler var ama açıklamayacağım dedi. Bu iddiayı ben dış ses olarak ortaya atmadım. Ama Mira sana bunları ben söylemişim gibi anlatıyor. Biz kime inanacağız şimdi?
Mira o zaman çelişkili davranıyor. Dün olduğu gibi. Dün de e, mesela dün jüri üyesi sordu. Dedi, dediler ki sana e, sen günaydın dedin. Biz burada Hanzade, Emel, ben oturuyorduk.
Hı.
Sen günaydın dedin ama e, sanırım telefonda konuşuyormuşsun, bize dememişsin.
Evet.
Hatta günaydın dedikten sonra bazı arkadaşlar yanlış anladı dedi.
Kulaklık vardı, siz görmediniz.
Biz de birbirimize baktık kızlarla. Hani kim yanlış anladı acaba? Hani ben dedim Emel herhalde sana söylüyor dedim. Sonra sen geldin Emel sen dedim, Mira dedim Emel'e mi dedin, Emel sana mı söyledi? Mira gel dedi ki orada içeriye girdi, bizim yanımıza geldi. Yok dedi, bazı arkadaşlar da yanlış anladı dedi burada dedi.
Ben kulakta telefonla konuşuyordum. Kulaklığım vardı ve kulaklığımı siz görmüyordunuz.
Hayatım tamam bak anlıyorum.
Merhaba dediğimde telefona demiştim. Sonra dedi ki ne oldu, oradan bir sesler Geldi. Dedim sana merhaba dediğimde kızlara da merhaba demiş oldum. Bu cümleyi kurdum.
Miracığım ama sonra çıkış yaptın.
Sonra bunlar ben içeriye girdim. Dediler ki bir şey oldu, konuşma oldu. Dedim ne oldu ya? Ne siz şey yapıyorsun?
Ama işte biz seni görmedik. Sonra senden çıkıp
Biz zannettik sen bize dedin merhabayı. Ben dedim ki ortama söylemişim, sana söylemişim, ona söylemişim.
ortamı değil.
Ne olursa olsun.
İlk geldiğimde dedin dedin. Demene gerek yoktu. Hani orada ortamı hani bozmanın anlamı yoktu. Ben öyle bir şey olsa hiç pot kırmazdım. Sen geldin dedin ki ortaya girdin. Sanki hani hepimiz de şeymişsin gibi hani düşmanmışsın gibi dedin ki arkadaşlar ben size demedim.
Pot kurmazdım. Valla ben hiçbir zaman sizin bu kadar şey... Sizin bu kadar da lafçı, lafı böyle elli tane üstüne falan üstüne insan olduğunuzu bilsem bile hiçbir zaman konuşmaya girmem.
Hayatım ben orada olanı anlatıyorum ama elli tane değil. Anlamıyorsun.
Ben çünkü sıkıldım bu muhabbetten, merhaba falan neyse. Ben gidiyorum kombinime. Bay bay.
Kolay gelsin.